Ne evde ne medresede kimse beni anlamıyor. Kimse bana destek olmuyor.
Niçin bana gelmedin, benden yardım istemedin?
Kendim çözmek istedim. Zaten gerekli koşullar olsaydı çoktan çözmüştüm.
Peki kendi başına çözebileceğinden emin misin?
Evet.
O halde bana niye geldin? Ne istersin?
Parşömen. Parşömenim bitti. Babam artık bana harçlık vermiyor. Alamadım.
Sebep?
Onu hakikatle yüzleştirdim de ondan. Yeterince çalışmadığı için başarılı olamadığımı söyledim. Parşömenimi ver de gideyim.
Maalesef evlat. Bende de yeteri kadar parşömen yok. Yani var da bana yetecek kadar.
Tamam o zaman.
Demek öyle Sina Efendi. Bu kibirli yollardan ben de geçtim. Zamanı gelince sen de doğruyu anlayacaksın.
Oğlum.
Aç gözlerini evladım hadi.
Oğlum kurban olayım.
Ah
Uyan uyan.
Sina.
Oğlum.
Sina hadi kardeşim.
Oğlum. Sina kendine gel, kurban olayım, gözünü aç.
Uyansana.
Sina, cancağızım.
Sina.
Sina uyan hadi.
Oğlum.
Sina.
Abi uyan.
Oğlum.
Aç gözlerini evladım hadi.
Oğlum.
Değil mi?
Oğlum. Aç gözünü.
Oğlum Sina. Kardeşim.
Aç gözlerini. Hadi yavrum.
Oğlum aç gözünü. Kurban olayım aç ne olur.
Aç gözlerini evladım hadi.
Oğlum kurban olayım.
Ah
Uyan uyan. Uyan Sina. Aç
Kardeşim.
Oğlum. Çok şükür.
Ne oldu bana?
Oğlum. Düşüp bayılmışsın. Çok şükür baban da yakındaymış. Kucaklayıp getirmiş seni.
Ben dedim size bir şey yoktur. Yorgundur diye. Çalışmaya alışık değil tabii.
İyisin değil mi?
Özür dilerim. Hepinizden. Kendi başarısızlığımı bahane edip sizi suçladım. Anam yemek yapmasa, önümü ardımı toplamasa, sen çalışmasan, benim ilme, düşünmeye nasıl vaktim olur?
Her şeyi başarmak zorunda değilsin oğlum. Senin de çözemediğin, cevaplarını bulamadığın sorular olur. Olacak da. Bazen başaramayacağını bilmelisin.
Ana ben çok açım. Bana o güzel ketenden yapsana. Hem de üzümlüsünden.
Yaparım oğlum, yaparım. Yapmam mı hiç? Of.